Bahsediyorsunuz? Neyi tartışıyorsunuz?
<laughs> Aslında kızım, bunun hakkında konuşuyorduk. Maalesef sonucun yayınlandığında bilincin kapalıydı. O zaman hastaydın. Hem daha ne kadar evde kalacaksın? Er ya da geç işe gitmek zorundasın. Sen gittikten sonra bu evin tadı kalmayacağından bahsediyorduk. Bu gerçekle yüzleşmek bizim için çok zor.
Anne, baba, babaanne lütfen abartmayın. Evet hastaneye gideceğim ama eve de döneceğim tabii ki. Boş yere duygusal davranıyorsunuz. Bunları boş verin. Ben Nişa'yla buluşacağım, tamam mı? Hoşça kalın.
Bir dakika. Ben de o tarafa gideceğim. Seni bırakırım.
Peki.
Hı?
Gidelim baba. Görüşürüz anne, görüşürüz babaanne.
Bunu iyi sakla.
Mayura'nın anılarının silinmesi gerekir. Bu anılar ona acı verecek. Onlar da onu unuttular zaten. Tanrı'nın takdirini anlamaya çalış.
Alo Balli, küçük bir kazaya karıştım. Evet, iyiyim. Bana bir şey olmadı. Ama anneme hiçbir şey söyleme. Yeterince gergin zaten. Sana konumu gönderdim. Otoyola yakın. Arabamı oradan al. Havaalanına gidiyorum. Jabalpur'a uçacağım. Tamam, hoşça kal. Havaalanına bıraktığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Peki nereye gidiyorsun?
Jabalpur.
Öyle mi? Ben de çok yakınına gidiyorum. Bhopal. Şöyle yapalım mı? Seni Jabalpur'a bırakabilirim. Biliyor musun, hem seni tanıma şansım olur. Çok ilginç bir adama benziyorsun. Ayrıca şiddete başvurmayan senin gibi insanlara çok az rastlanır.
Bana çok yardımcı oldun. Seni reddedemem.
Kesinlikle öyle. Kendi hedefimi seçtim. Yolumu ben seçtim. Seninle yolumun kesişmesi gerekiyormuş. Öyle olsun.
Kim bilir ben ne zaman hedefime ulaşacağım.
Mayura, yine üşüyor musun sen? Titriyor musun? Ha?
<clears throat> Evet. Nedense hep tüylerim diken diken oluyor.
Bazen olur. Seni seven biri seni anladığında bazen böyle hissedersin. Bilinmeyen ve görünmeyen biri.
Görünmeyen ve bilinmeyen mi dedin sen? Sadece hayaletler bilinmez ve görünmez. Bu sevgiyle ilgili değil, çok saçma. Benim dondurmam...
Başkonuk Mermer Kralı Vekil Ratan'mış. Bu nedir?
Vekil Ratan bayram kutlamalarına başkonuk olarak geliyor. Onun hakkında çok şey duydum. O mükemmel bir adam. Birkaç afişte onun fotoğrafları da vardı. Kutlamalar yarından itibaren başlayacakmış. Bugün açılış töreni var. Akşam geliyorsun değil mi? Vekil Ratan da orada olacak. Karısı ve annesi zaten buradalar.
Tamam, tamam geleceğim. Benimle uğraşmayı bırak artık. Vekil Ratan. Onu da görelim bakalım. Bakalım neden bu kadar özelmiş.
Bali, Omi, Omkar'ın telefonu neden kapalı?
Bilmiyorum hanımefendi. Omkar Bhopal'a gelmiyor. Jabalpur'a gidecekmiş.
Ne? Omkar neden Jabalpur'a gidiyor?
Ne? Jabalpur'a mı gidiyor? Bu bayramını müstakbel karısı olarak onunla kutlayacağımı düşünmüştüm. Ama gelmiyormuş bile.
Bay Omkar gelmedi mi?
Ne? Yarına kadar gelir. Neden endişe ediyorsunuz?
Ama bu kutlamalara çok para yatırdım. Benim itibarım tehlikede. Buraya gelmezse ben her şeyimi kaybedeceğim. Bütün bunlar sadece onun için.
Diyorum ki Bay Omkar yarın gelecek. Git artık. Vır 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 vır. Ne kadar gevezesin. Kontrol et kendini.
Mayura hayatta mı yani? Omkar'ın şüphesi doğru mu yoksa?
Evde başka hangi eşyalar var? Her şeyi yakacağım. Her şeyi. Mayura'nın unuttuğu her anı, her şey yok olmalı. Onları tutmanın ne anlamı var Sureka? Ne anlamı var? Bu anılar kabustan farksız şeyler. Anladın mı? Hafızasını kaybetmesi iyi oldu. Çok iyi oldu. Evliliğini unutması harika oldu. İyi ki her şeyi unutmuş. Sadece doktorluk sınavına geldiğini ve orada bir kaza geçirdiğini hatırlıyor. Ondan sonra sonuçların açıklandığını ve hastaneye atanmak üzere olduğunu düşünüyor. Hepsi bu. Onun için her şey yeni.
Hayatında her şey çok iyi durumda. Eski bir şey olmamalı. Eski olan her şeyi yakıp atacağım.
Hayır.
Geçmişiyle ilgili hiçbir şey istemiyorum.
Hayır.
Hepsini yakacağım.
Hayır, yapma. Yapma bunu. Lütfen. Hayır, lütfen. Sadece bu şal kaldı, inan bana. Ama bana söyler misin? Bu şalı yakmak onu geçmişinden kurtaracak mı yani? O kaza yüzünden hafızasını kaybetti ama hafızasını geri kazandığında ne yapacağız? Hiç düşündün mü bunu?
Bu bir kaza değildi Süreka. Bu olay kızımın Omkar tarafından öldürülmesiydi. Ama Tanrı'nın yanında olana bir şey olmaz diye bir söz var. Mayura da kurtuldu işte. Yüce Tanrım onu kurtardı. Şimdi bunun olmasına izin vermeyeceğim. Şimdi o kötülüğün gölgesinin kızımın üzerine düşmesine izin vermeyeceğim. Onu hayatının o kısmına geri götürecek anıların önüne gelmesine izin vermeyeceğim.
Peki ama ya hafızası geri gelirse? Ne olursa olsun sonuçta Omkar'la evliydi. O onun kocasıydı.
O bir canavardı. Bir canavar. O onun kocası değildi. Bir koca onun yaptığını asla yapmaz. O canavarın ve ailesinin kızımın hayatına geri döndüğünü düşünemiyorum.
Vay!
Mayura, şuraya bak. Vekil Ratan'ın karısıyla annesi.
Şuna bak. Çok havalı görünüyorlar değil mi? Süslü tiplermiş.
Sevgili oğlum bugün bizimle birlikte olamadı. Ama yarın değerli başkonuğunuz Madhya Pradesh mücevheri yarışma için aranızda olacak. Ben ve sevgili oğlumun güzel karısı Aşvarya hepinize çok müteşekkiriz. En sevdiğiniz Madhya Pradesh mücevherini görmeyi ne kadar çok istediğinizi biliyorum. Ama canınızı sıkmayın, mükemmel resmine bakabilirsiniz.
Mükemmel resim mi? Ciddi mi?
Zengin dili işte.
Bu gerçek değil. Biraz abartmışlar.
Merak etme. Eğer benimle gelirsen seni gideceğim yere hemen ulaştırabilirim. Ama şimdilik benimle Bhopal'e gel.
Sana demedim mi Mayura? O çok tatlı biri.
İşte oğlum.
Mayura, ne oldu sana?
En sevdiğiniz Madhya Pradesh mücevherine çok fazla ilgi göstereceğinizden eminim. Ve yarın geldiği zaman onu görkemli bir şekilde karşılayacaksınız, öyle değil mi?
İyi misin sen? Mayura. Mayura iyi misin? Aman tanrım. Biri yardım etsin. Mayura. Arkadaşıma bir şey oldu. Mayura lütfen uyan.
Ne oluyor orada?
Kontrol edeyim.
Mayura.
Anneciğim, konuşmanı dinleyince biri bayıldı.
Yürü. Biraz ilgi göstermeliyiz. Evet söyle. Ne? Ne diyorsun sen? Ah, dinle. Bana şunu açık açık anlat.
Lütfen yardım edin. Biri onu taşımama yardım etsin lütfen.
Yok artık.
Ne oldu anne? Anneciğim, ne oldu?
Evet. Omkar yolda bile değil, Bhopal uçağına binmemiş. Hatta telefonu da kapalı. Yarın buraya gelip gelmeyeceği belli değil yani.
Anneciğim, Mayura'dan bir haber gelmiş olabilir mi acaba? Ya Omkar onu aramaya gittiyse?
Şşt! Bak gelin. Eğer bu konuda iyi bir şey söylemiyorsan kötü şeyler de söyleme. Şimdi düşünmemiz gereken Omkar için böylesine büyük bir organizasyon yapan organizatörlerin durumu. Onlara ne cevap vereceğiz? Omi neredesin oğlum?
Ara verdiğimize göre biraz dinlenip rahatlarız diye düşündüm. Biliyor musun, yurt dışındayken en çok bunu özledim. Muzlu olandan.
Ben almayacağım. Teşekkür ederim.
O halde tek başıma mı içeceğim bunu? Bak, bir doktora karşı gelinmez asla. Hem ayrıca eğer bir arkadaşın sana bir ikramda bulunuyorsa bunu kesinlikle reddetmemelisin. Doktorlar da buna dahil, yani ben ikram ediyorum. Hadi.
Sen gerçekten doktor musun?
Gerçek, yalan, doğru, yanlış. Bunlar bakış açısıyla ilgili. Şimdi lütfen beni reddetme. Sana sonra diplomamı göstereceğim, söz veriyorum. İşte böyle.
Tamam.
Tamam. Ve bir şey daha. Bak. Şu anda çok sevdiğim birini düşünürsen kendini iyi hissedersin. Böylece rahatlarsın. Buna ihtiyacım var.
Yani ilaçlarla birlikte bilgi de veriyorsun.
Kesinlikle. Ve bu ücretsiz, parasız, bedava. Şimdi söyle bakalım, aklındaki kim? Kimi düşüneceksin? Kim bu şanslı kız? O gülümsemeyi biliyorum. O gülümsemeyi biliyorum. Bir sürü kız arkadaşım var kesin. Puja, Archana, Aradna.
O benim her şeyim. O olmadan ben bir hiçim.
Vay canına, işte budur. Demek istediğim bu zamanda böyle sevgiler, böyle aşklar yok. Maalesef durum böyle. O kız gerçekten çok şanslı. Çünkü sen onu çok seviyorsun.
O şanslı değil. Hayatıma girdiği için şanslı olan benim. Aşk ve sevgi çok küçük kelimeler. Onun benim için ne anlama geldiğini açıklayacak kelimelerim yok maalesef.
Derin sözler. Gerçekten derin. Bu kadarı yeter. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Birinci tur tamam. Dürüst olmak gerekirse senin aşk hikayeni duymak istiyorum. Anlatsana bana. Onun adı ne?
Benim karım. O bu dünyadaki en güzel kadın. Ama onun güzel yüzünden bahsetmiyorum. Kalbinden bahsediyorum.
İyi olacak mı doktor? Acaba onu hastaneye götürmemiz gerekiyor mu? Doktor Sharma ilgileniyordu onunla ama şimdi şehir dışında olduğu için ben de seni aradım.
Evet, endişelenmeyin. O gayet iyi. Doktor Sharma bana onun geçmişini anlattı. Şimdi önemli bir şey konuşmalıyız.
Evet, tabii. Sorun nedir doktor? Mayura iyi mi? Bu geçmişte başına gelenler yüzünden mi? Ne dersin, o yüzden mi böyle oldu?
Bakın, Mayura'nın evlenmeden önceki olayları hatırladığını hepimiz biliyoruz, değil mi? Geriye dönük hafıza kaybında kişi hayatının sadece bir bölümünü hatırlar. Düğünüyle ilgili her şeyi ve herkesi artık unuttu çünkü. Ondan sonra sadece kazadan sonra tanıştığı şeyleri hatırlıyor yani. Ne zaman böyle bir olay yaşansa Mayura'ya unuttuğu her şeyi hatırlatır. Orada geçmişini hatırlamasını sağlayan bir şey görmüş olmalı. Bayram kutlamaları etkinliği kalabalıktı. Muhtemelen bu yüzden panik atak geçirdi.
Bayram kutlamalarında kızımın geçmişiyle ilgili ne gibi bir şey olabilir ki? Hayır. Kızımın geçmişinin bugün karşısına çıkmasına izin vermeyeceğim. Geçmişte yaşadıkları onun bugününü kötü etkilemeyecek. Ne pahasına olursa olsun.
Ona bir iğne yaptım. Uyandığında Mayura'nın davranışını tuhaf bulursanız bana haber verin. Tekrar tekrar böyle sorunların yaşanması onun sağlığı için iyi değil. Mayura'nın yaşadığı bu ataklara neyin sebep olduğunu öğrenirsek onu önlememiz daha kolay olur.
Peki.
Evet, şimdi izninizle. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Omkar'la bağlantılı herhangi bir şey onu etkiliyor olabilir mi? Acaba Omkar Bhopal'a geri mi döndü yoksa?
Nişa, söyler misin? Mayura dışarıda ne gördü de bu duruma geldi?
Onu ben de anlayamadım. Biz konuşmayı dinliyorduk. Sonra Mayura düşüp bayıldı.
Peki konuşmayı kim yapıyordu? Yani sahnede kim vardı?
Kimdi? Adını hatırlayamıyorum. Adı M ile başlıyordu.
Man?
Maduri. Evet, adı Maduri'ydi.
Maduri. Öyleyse Mayura'nın bilincini yitirmesine neden olan şeyin geçmişiyle nasıl bir ilgisi olabilir?
Attığım her adımımı karımı bir an önce bulmak için atıyorum. Etrafta dolaşıp duruyorum. Hep onu arıyorum.
Lucknow'dan Jabalpur'a gitmenin sebebi sadece karını arayıp bulmak mıydı yani?
Sadece Lucknow'dan Jabalpur'a değil, gerekirse dünyayı bile değil, bütün evreni ararım. Evet, karımı bir an önce bulmak istiyorum.
Dostum, aşık adam yalan söylemez. Ama şundan emin olabilirsin, yaz bir kenara. Sen karını yakında bulacaksın. Sonra ne olacağı kaderine kalmış.
Umarım bu gerçekleşir. Dostum, benim için sen de dua et. Karımı bir an önce bulmam gerekiyor.
Tamam.
Keşke karımı görebilsem. Bir kere görsem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.